Tire'nin mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bu ve bundan sonraki bölümlerimizde mutfaklarınıza misafir olacağız. Bugün pastanelerin vazgeçilmez lezzeti olan fırında sütlaç yapacağız. Hemen şimdi tatlımız için malzeme listesine gidelim. Ardından yapımı için tekrardan buradayız. Şimdiden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. bir litre Tire Süt Kooperatifi, organik süt, üç yemek kaşığı buğday nişastası, bir su bardağı şeker, iki su bardağı su, yarım su bardağı pirinç, bir paket vanilya ve üst süslemesi için antep fıstığı. Neden Tire Süt Kooperatifi ürünlerini kullandığımı ve neden sizin kullanmanızı tavsiye ettiğimi öğrenmek istiyorsanız hemen şuradaki karta tıklayarak ulaşabilirsiniz. Yarım su bardağı önceden yıkamış olduğum pirincimi tenceremin içine alıyorum. Pirinçlerimi tenceremin içine aldıktan sonra üzerine iki su bardağı suyumu ekliyorum. Pirinçlerim pişene kadar haşlamaya devam ediyorum. Altında çok az su kaldığını gördüğümde diğer malzemeleri ekleyeceğim. Sütün vitaminini almak ve tatlı ihtiyacımızı karşılamak için fırında sütlaç oldukça güzel bir tariftir. Pirinçlerim haşlandı. Hemen şimdi haşlanan pirinçlerimin üzerine Tire Süt Kooperatifi organik sütümü ekliyorum. Tire Süt Kooperatifi organik süt, organik tarım işletmelerinden toplanan çiğ sütlerin güvenilir gıda ödülü alan tesisimizde pastörize edilerek sizlere sunulmuş halidir. bir litre sütümü ekledikten sonra hemen vanilyamı da ekliyorum. Vanilyamı da ekleyip karıştırdıktan sonra artık sütüm kaynayıncaya kadar kısık ateşte bekleyeceğim. Tatlım kaynamaya başladı. Hemen şimdi nişastamla sütümü açıyorum. Pastanelerde yapılan sütlaçın sırrı içine nişasta koymaktır. O yüzden biz de şimdi hemen bu sırdan yola çıkarak nişastamızı ekliyoruz. Nişasta aynı zamanda fırında sütlaçın pişme zamanını kısaltır. Nişastamı ilave ettikten sonra bir su bardağı şekerimi de üzerine ilave ediyorum.
Tüm malzemelerimi ekledim. Şimdi on on beş dakika kadar kaynattıktan sonra tatlılarımı fırınlama işlemine geçeceğim. Şimdi üst süslemesi için Antep fıstıklarımı havanda dövüyorum. Sütlaçımız hazır. Ocaktan aldım. Şimdi hemen toprak kaplarıma dolduruyorum. Ardından fırına üstünün kızarması için yollayacağım. Sütlaçlarımı toprak kaplarımın içine aldım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırınıma yolluyorum. Sütlaçlarımızın kıvamının tam olması için tepsinize soğuk su eklemeyi ve bu soğuk suyun toprak kaplarının yarısına kadar gelmiş olmasına dikkat edin. Sütlaçlarım fırından çıktı. Üzerleri kızardı. Şimdi son olarak süslemesine geçiyorum. Antep fıstığıyla üzerlerini süslüyorum. Tatlılarımızın süsleme aşaması bitti. Şimdi hemen tadım aşamasına geçiyoruz. Olması gerektiği gibi. Tire Süt Kooperatifi ürünlerini nereden bulabiliriz dediğinizi duyar gibiyim. İzmir içi yerel market ve yerel zincir mağazalarda, Türkiye genelinde ise tüm Migros'lardan ürünlerimize ulaşabilirsiniz. Tarifimizi beğendiyseniz ve bunun gibi tariflerimizin devamını gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.